Hala söylemedin Celaleddin. Kimsin sen? Özünde kimsin?
Sanki insanların hepsi uykudalar. Ve asıl ölünce daldıkları uykudan yavaş yavaş uyanacaklar.
Ölümden sonraki yolculukta insanoğlunun cismani yahut ruhani olmasının ne önemi olabilir ki?
Şems benden iki kişiyi çaldı. Babamı ve hayatımın aşkını. Kim ya?
Erkekler çoğunlukla bir kadından yarattıkları hayale aşık olurlar.
Gerçek aşka yolculuk bu aşkla başlar. Aşk milletinden ol. Çünkü Allah diğer milletlerden çok aşk milletinin yanındadır.
Ama sen savaş, kin ve nefret milletine katılmak için aşk milletini terk ettin.
İyi insan başkadır, aşık başka.
Zamanı geldiğinde Allah her kuluna aziz bir yoldaş muhakkak gönderir.
Şimdi sen Konya'nın ulu vaizi, senin ruhunun hacmi nicedir?
Mevlana Celaleddin Şems'in etkisi altında kalarak dinde bidat etmeye kalktı.
Hakikat gün yüzüne çıkar elbet. Lakin gönlüm Şems'in ölümüne inanmaz.
Zaman aşığa acımaz, maşuğa da.
Sanırım ben ve siz bazı yönlerden ortak bir kaderi paylaşıyoruz. Şems-i Tebrizi seni gönül tanır, akıl değil.
Hala söylemedin Celaleddin. Kimsin sen?
Hiç kimse.